Herkese merhaba. Ben Mimar Sinem. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle evinizde uygulayabileceğiniz country stiline dair ipuçları vereceğim. Bakalım country stilde evinizde neler yapabilirsiniz? Bunu yaparken öncelikle bir yatak odası tasarladım. Bu yatak odası tasarımı üzerinden anlatacağım size evinizde uygulayabileceğiniz ipuçlarını. Bu videomda da eğer bir makyaj bloggerı olsaydım, hayır, bir makyaj bloggerı gibi video çekiyor olsaydım nasıl çekerdim videomu? Onu göreceğiz sizinle. Farklı bir fikir aklıma geldi. Bunu uygulamak istedim. Şu anda bilgisayarımın karşısındayım. Bilgisayarımın ekranı var önümde. Bu ekrandan ben eş zamanlı olarak video çekeceğim. Siz de bunu aynı zamanda izliyor olacaksınız benim ekranda yaptıklarımı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bir dediğim gibi yatak odası tasarladım country tarzda. En son gezdiğim daireyi hatırlayanlar bilirler. Oradaki yatak odasını baz aldım. Orası bir bahçe katıydı. Kapısı sağdandı. Penceresi Fransızdı. Bu Fransız pencereden bahçeye direkt ulaşım vardı. Bir de ebeveyn banyosu vardı. Burada beni kısıtlayan çok fazla bir şey yok. Tasarım verilerimi kendime göre ayarlıyorum. Burada bir giyinme odası olduğunu farz ederek ben bu tasarımı yaptım. Tasarım verilerine göre, kişiye göre, mekana göre, zevke göre, her şeye göre değişen bir şeydir. Sizinle eş zamanlı olarak şimdi başlatacağım. Fakat öncelikle biraz country stilden bahsedelim mi sizinle? Country stil daha çok doğaya öykünen tasarım stilidir. Şöyle ki eski köy evlerinin günümüzde modernize edilmiş şekli diyebiliriz belki de. Country stilde masif mobilyalar tercih ediliyor. Halatlar, hasırlar, kuşlar, çiçek desenleri, ekoseler kullanılabilir. Renklerde de daha çok pastel renkler, işte aslında pembeler, beyazlar, griler, doğadan alınan kahverengiler ama kahverenginin pastel tonları tercih edilebilir. Daha çok açık renkler tercih ediliyor genellikle. Dediğim gibi kuş ve çiçek desenlerini de tercih edebilirsiniz evinizde. Bakalım ben country stili kendi tasarımıma nasıl uyguladım. Size ne gibi ipuçları vereceğim. Ayrıca da acaba bir makyaj bloggerı gibi video çekiyor olsaydım nasıl çekerdim bir mimar olarak? Buna bakacağız. Öncelikle ben şimdi ekranımı ayarlıyorum. Evet, eş zamanlı çekim yapıyorum şu anda. Ekran görüntümü de alıyorum. Bu videoyu da sizinle videomda paylaşacağım. Siz de eş zamanlı olarak izliyor olacaksınız. Şimdi az önce tasarımdan bahsettim. Daha doğrusu mekandan bahsettim. Dairenin yatak odasına sağdan kapıdan giriyorduk. Hemen sağımızdaki duvarda ebeveyn banyosunun kapısı vardı.
Sol tarafta da şurada elle gösteriyorum size, dikkat ederseniz. Fransız pencerenin boşluğu bulunuyordu. Buradaki ölçüler 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Kesinlikle aynıdır diyemiyorum çünkü ölçüleri almadım. Ben bir yandan da tasarımda mobilyaları nasıl yerleştirdiğimden bahsedeceğim. Yatak odanızda en önemli mobilya tabii ki yatak ve yatak başlığıdır. Önce yatağı yerleştirdim. Neyi baz aldım? Şimdi kapıdan girdiğiniz zaman en önemli mobilya olan yatağı görmek istersiniz hemen. Karşınızda yatak başlığı, etrafındaki tasarım belirmesi daha etkileyici. Bunu farklı düşünen de vardır. Dediğim gibi bir müşteri yok karşımda. O yüzden kendi isteğime göre yapıyorum her şeyi. Ve country stilini uygulamaya çalışıyorum. Buradan siz de ipuçları alacaksınız inşallah. Masif mobilyalar tercih ediliyor. Size fikir vermesi açısından mobilya markalarının sitelerine girip yatak odalarını country stili yatak odası olarak bakarsanız, araştırırsanız daha çok fikir alabilirsiniz bu konuda. Yatağı yerleştirdikten sonra ikinci aşamaya geçiyorum şu anda. Hemen yatağın iki yanına tabii ki komodinleri yerleştirdim. Daha klasik tarzda mobilyalar, komodinler kullandım. Ağır değil, daha hafif bir etki vermek istiyorum. O yüzden iki çekmeceli bir komodin kullanmadım. Tek çekmeceli ayaklarla yükseltilmiş bir komodin kullandım. Karşısına da aynı şekilde bir makyaj masası, iki çekmeceli kullandım. Hemen şöyle döndüreyim. Eğer siz bu tarz bir makyaj masası kullanmak yerine daha çok çekmeceli olmasını isterseniz şurada hemen bir örnek var. 4 çekmeceli bir mobilya, daha doğrusu bir makyaj masası var. Hemen yanında da bir dolap örneği var. Böyle bir dolapta kullanabilirsiniz yatak odanızda. Belki 4 kapılısı bunun olabilir. Daha dediğim gibi masif. Bu şimdi renkleri henüz atamadım burada. Renkleri ve malzemeleri birazdan anlatacağız. Makyaj masasını yerleştirirken de yatağın bulunduğu duvarın hemen karşısındaki duvara yerleştirdim. Onu tam karşıdan görmek istiyorum çünkü bu duvarı ortalayarak yerleştirdim. Bazı referans noktalarını kullanırsanız tasarımınızda tasarımınız daha düzenli görünecektir. Makyaj masasını pencereye daha yakın konumlandırmış oldum böylece. Pencereden aldığınız ışıkla, doğal ışıkla makyajınızı daha güzel yapabilirsiniz hanımlar. Doğal ışık her zaman makyajınızın nasıl durduğunu daha güzel gösterir. Belki ebeveyn banyosunda da yaparsınız makyajınızı. O sizin tercihinize kalmış bir şey ama benim burada tasarımımı etkileyen faktörlerden biri de gün ışığıydı. Şimdi diğer aşamaya geçiyorum. Diğer aşamada vintage bir parça olan sallanan sandalye kullandım. Country'ye çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Belki bunun rengini biraz daha koyu ahşap rengi de seçebilirsiniz. Dediğim gibi renklere henüz geçmedim. Makyaj masasının sandalyesini metal ayaklı, devam ediyorum bu arada, ekran görüntüsü almaya devam ediyorum. Makyaj masasının sandalyesini de metal ayaklı bir sandalye tercih ettim. Üstünü hasır bir malzemeyle oluşturulmuş bir sandalye olduğunu hayal ettim. Burada da az çok görebilirsiniz. Biraz daha yakınlaştırayım. Hasır olduğunu düşünün bunun. Şimdi burada çizgiler de olduğu için göremiyorsunuz. Fakat render almayacağım. Size fikir veriyorum şu anda. Şimdilik her şey beyaz. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bir sonraki aşamada neler ekledim? Bir sonraki aşamada bir kere yatak odasına girdiğiniz zaman yatak odası size burada güzelce dinlenebilirsin demeli. Country stille bunun bir alakası yok ama her stilde bence bu çok önemli bir detay. Ben de o yüzden yatak başlığını kapitone seçtim. Kapitone kumaş döşeme seçtim. Fakat biraz daha böyle pufuduk, süngerli bir döşeme yaptım. Daha yaslandığınız zaman daha yumuşak gelecek size böylece. Yatak başlığının önüne de yastıkları yerleştirdim. Yastık, ne kadar çok yastık, fakat tabii abartmamak da lazım. O kadar rahatlık, konfor hissi. Yatak başlığının iki yanına da komodinlerin üzerine klasik tarzda iki abajur kullandım. Burada gördüğünüz gibi makyaj masasının sandalyesine de, bu sallanan sandalyeye de birer yastık koydum. Sallanan sandalyede belki, hatta diğer sandalyede de altı da bir minder koymayı tercih edebilirsiniz. Ben şimdilik böyle kullandım. Size aynayı göstermek istiyorum. Kullandığım ayna bu şekilde, daha klasik. Çünkü bu duvarda farklı şeyler yapacağım birazdan. Country tarz çiçeksiz ya da doğaya öykünen desenler olmadan olmaz. O yüzden ben de hemen yatak yanına bir çiçek ekledim. Daha vintage hissi vermesi için makyaj masasının üstüne taraklar koydum. Belki buraya hani o eski klasik tarzda aynalardan da koyabilirsiniz. Yorganı da attım bu arada. Yine rahatlık hissini daha çok arttıran bir yorgan. Country tarzda yatakların üstüne böyle kat kat yorganlar, battaniyeler, kumaşlar, çarşaflar konuluyor. Farklı desenler kullanabilirsiniz. Birazdan ben de nasıl kullandığımı göstereceğim. Yatak başının sağına da kitapları yerleştirdim. Bir sonraki aşamada duvarları birazcık kaldırdım. Çünkü neden? Yatak başının üstüne çerçeveler koydum. Sağ tarafa bir tane sepet koydum. Dediğim gibi country tarzda hasırlar, halatlar, kullanabileceğiniz yüzeyler. Sallanan sandalyenin üzerine de bir tane kumaş attım. Hatta yatağın üzerine de bir tane daha battaniye koydum. Fazla örtü, rahatlık hissini de artırıyor. Sallanan sandalyenin üstüne bu vintage algıyı arttırmak için bir raf yerleştirdim. Buraya bir çerçeve ve üzerine de bir küçük bitki koydum. Bitkileri zaten yatak odasında çok kullanmıyoruz. Bu belki yapay bir bitki olabilir. Ben yapay bitkileri çok fazla sevmiyorum. Fakat bu sizin isteğinize göre değişir. Burada bir de halıları da ekledim. Artık yavaş yavaş tasarımı bitirmeye doğru yöneliyorum. Çok fazla renk de kullanmayacağım halılarda. Çünkü yeterince hareketli olacak. Birazdan renkleri de atadıktan sonra, kumaşları da atadıktan sonra, daha böyle atadıktan sonra diyorum, 3 boyutlu yaparken malzeme atamak terimini kullanıyoruz. Malzemeleri atadıktan sonra siz de göreceksiniz ki daha farklı bir hal alacak. O yüzden ben halılarda çok fazla hareketli Halılar kullanmayı tercih etmiyorum. Makyaj masasının arkasına da böyle bir peluş post yerleştirdim. Birazdan göreceksiniz daha net bir biçimde. Şuraya bakayım. Buraya da yine bir çerçeve yerleştirdim. Madame Coco'dan alabileceğiniz çerçeveler bunlar. Ya da başka Mudo'dan bulabileceğiniz çerçevelerden. Evet, burada ilk renk atamamı burada yaptım aslında. Living Coral. Living Coral nedir? Ondan bahsedeyim. Pantone diye renk kataloğu var. Biz renk dersimizde renk kataloglarını görmüştük. Daha çok Munsel'e yönelmiştik. Fakat Pantone diye de bir katalog var. Pantone bu sene yılın rengini Living Coral olarak belirledi. Living Coral nasıl bir renk? Size hemen gösteriyorum. Living Coral işte böyle bir renk. Bu canlı mercan rengi. Canlı mercan çok tatlı bir renk. Doğaya öykünüyoruz biz de. Bu moda olan renkten yola çıktım ben. Sonraki aşamaya geçmeden önce bir de yatak başlığının üstüne çerçeveler yerleştirdim. Bu çerçevelerin üstüne siz kendi fotoğraflarınızı koyabilirsiniz. Hatta böyle belki eskitilmiş tarzda koyabilirsiniz ya da siyah beyaz yapabilirsiniz. Veya da çiçek desenleri koyabilirsiniz. Kendi tercihinize göre belirlersiniz bunu. Canlı mercan renginden yola çıktığım için onunla uyumlu renkleri, renk tonlarını tercih ettim. Kumaş desenlerini farklı farklı kullandım. Çerçevelerde gördüğünüz gibi eskitilmiş resimler var. Ama birazdan son halinde ben çiçek resimleri kullandım. Onu göstereceğim size. Kapıları bu aşamada yerleştirdim ki daha net bir biçimde 3 boyutlu algılayalım diye penceremizi yerleştirdim. Bakın şuradaki peluş postu göreceksiniz. Bir de burada ben diğer tarafta dilsiz uşak ekledim. Dilsiz uşak kendi evimde de kullandığım bir şey. Hemen geliyorsunuz, ceketinizi üzerine asıyorsunuz. Belki çoğunuzun evinde de vardır. Fakat dilsiz uşak bence country stile çok vurgu yapan bir eleman. Belki mobilyalarınızın üzerine dantel bile koyabilirsiniz. Benim bu video için şöyle bir hazırlığım var. Elimdeki kataloglardan ve kartelalardan yararlanacağım. Şöyle bir Günder Tekstil'in döşemeli kumaş kataloğum var elimde. Ahşap kaplamalarla ilgili bir kartelam var. Bir de lamine parke örneklerim var. Hangi renk siz kendiniz belirlersiniz. Bence hangi renk kullanmanız gerektiğini de bahsedeceğim şu birazdan. Elimde birkaç farklı renk var. Parkelere dikkat çekmek istiyorum. Ben burada parkede Gentaş'ın 46-25 numarasını kullandım. Farklı parke renkleri de kullanabilirsiniz burada. Hatta bu mesela hasır sepet koydum yere, görüyorsunuz şu anda. Bu hasır sepette çok uyumlu olabilecek renkler. Mesela hasır renge atıf yapabilecek renkler olabilir. Şimdi elimde birkaç lamine parke örneği var. Bu laminant parke değil. Lamine ile laminantın farkı da şu. Laminant parke 6-8-10 milim kalınlıklarında oluyor. Ve Şöyle lamine parke arkası bakın ahşap. Herhangi bir kimyasal uygulanmamış, tamamen ahşap bir dokusu var. Laminant parkede bu kısım MDF olur. MDF'de birbirine yapıştırılmış talaş parçalarından oluşmakta. Kimyasalla yapıştırılıyor bu parçalarda. Genelde laminant parke kullanılıyor. Laminant parkede de şöyle bir şeye dikkat edebilirsiniz. Eğer kullandığınız mekanın sirkülasyonu çok fazlaysa, yani gelip giden çok oluyorsa, ayakkabıyla çok basılıyorsa burada daha kalın parkeler kullanabilirsiniz. Yani mesela evinizde daha az kullandığınız bir yere 6 milimetrelik bir laminant parke kullanırsınız ama iş yerinizde işte 10 milimetrelik daha kalın bir laminant parke kullanırsınız. Bu sizin belirleyeceğiniz bir şey. Tabii ki lamine parke ile arasındaki farklardan biri de lamine parkenin biraz daha fiyat farkının fazla olması. Lamine parke biraz daha pahalı. Bakın burada böyle bir renk var. Lamine parke. Hangi markadan geldi onu tam olarak bilmiyorum. Diğer bir lamine parke. Bakın bence bu country tarzı çok uygun. Böyle bir renk seçebilirsiniz evinizde country tarzı için. Ve şu da country tarzı çok, bence bu da uygun. Yani çünkü açık renkler, pastel tonlar hoş duruyor. Şöyle karşılaştırmalı yapayım. Şu biraz daha açık. Belki bu daha uygun olabilir. O da sizin zevkinize kalmış. Şurada da şöyle daha koyu bir rengim var. Üstü biraz tozlu, kusura bakmayın artık. Gördüğünüz gibi biraz böyle kızıla kaçıyor bunun rengi. Bu country stil için pek uygun bir renk değil. Daha ağır mekanlar için kullanabilirsiniz. Ağır derken belki klasik tarzda yaptığınız tasarımlarda kullanabileceğiniz bir renk bence. Yatak başlığında ve yanındaki abajurlarda da aynı renk kullandım. Canlı mercan rengi. Burada Samira diye bir Günder Tekstil'in Samira diye bir serisi var. Bu seriden kullanabilirsiniz yatak başlığında. Yumuşak kadife kumaş da olabilir. Bu da kadifeye yakın bir kumaş. Şöyle göstereyim. Evet. Daha sonra Gold var. Gold da kullanabilirsiniz. Gold serisi. Gold serisinin de renklerini göstereyim. Bunlar muhtemelen canlı mercan rengi de bulunur. Dokuyu görmeniz açısından da gösteriyorum. Gold serisi de hoş bir seri. Mobilyaların kaplamasında da 42-93 numarasını kullandım. Konfor hissi ve sıcaklık, cozy algısını verecek şeylerden biri de tüylü peluş kumaşlar. O yüzden yere bir peluş attım bu şekilde. Bu da canlı mercan rengine vurgu yapan bir peluş oldu. Sandalyelerin üstüne kullandığım peluşlar, peluş kırlentler de krem rengine yakın bir renk. Hemen şurada böyle renk olarak gösterebilirim size aslında.
Bu da Güner Tekstil'in yine Simena serisinden. Mesela şurada şöyle açık renkler. Bakın bunlar genelde pastel tonlar. Simena Country Style için çok uygun bence. Renkler de çok uygun. Hatta buradaki renkler bile çok uygun. Çünkü hepsi pastel tonlarda. Battaniye daha sert bir battaniye kullandım ben burada. Daha ağır bir battaniye. Günlük kullanım açısından bilmiyorum nasıl olur. Dokusunu da şuradan belirledim. Bu da online serisinden. Biraz daha keten gibi görünüyor ama bu doku benim hoşuma gitti. Bakın 07 var burada. O olabilir. 07'nin tonunu biraz daha açtım. Hasır sepetin üstüne Elvis'in 11'ini kullandım. Halılarda renkleri abartmadım çünkü hareketsiz olsun istiyorum. Aslında bu bile bence yeterince hareketli oldu. Daha sonra bu karşı duvar benim gözüme birazcık boş geldi. Oraya böyle çıtalar yerleştirdim. Fakat son hali yine bu değil. Burada beylere bir mesaj vermek istiyorum. Hanımlarınıza çiçek alın. Çiçek alın ki onlar da mobilyaların üzerine böyle koysunlar. Günlük, güzel, taze taze. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Benim eşim şöyle bir şey yaptı. Gül aldı. Çok minik bir güldü böyle. Sonra ben onu daha büyük bir saksıya ektim. O gül büyüdü ve bana baharda özellikle, hatta şu anda bile 2 tane gül var üzerinde. Neredeyse her gün yeni güller açıyor. Bana sanki her gün gül gelmiş gibi oluyor. Yani bu da benim tesellim mi artık bilmiyorum, hanımlar ne diyorsunuz bu konuda? <laughs> Ama ben çok hoşuma gidiyor. Zaten canlı çiçek her zaman çok güzel aslında. Ya da ben de belki yapay koyabilirsiniz siz çiçeği. Çiçekler yerleştirdim. Neyse ben mesajımı vereyim. Beyler hanımlarınıza çiçek alın. Mutlu kadın demek mutlu ev demek. Evet. Son haline artık yaklaşıyorum. Beyaz renk country'de çok kullanılıyor. Çünkü etraf çok hareketli olduğu için ben de son halinde beyaz tercih ettim. Kapılarımız beyaz. Bu aşamada avize seçtim. Country stilde avizeleri nasıl tercih edebilirsiniz? Ben burada böyle mumlu bir avize tercih ettim. Tabii ki gerçek mum değil, yapay mum görünümünde aydınlatmaları olan bir avize. Kristal avizeler olabilir. Neden olmasın? Belki gaz lambalarına benzeyen mumlar yerine gaz lambalarına benzeyen aydınlatma elemanları olan avizeler olabilir. Ben böyle bir avize tercih ettim. Yine duvara aydınlatma elemanları yerleştirdim. Bunların da kumaş desenli üstü. Küçük küçük desenleri olan kumaşlar. Çerçevelerin rengini de Gentaş'tan seçtim. Buyurun. 43, 47. Şöyle bir değişiklik de yaptım. Sallanan sandalyenin yanına kitapları aldım. Bu kitap tutucular var. Onlarla koyabilirsiniz. Tasarımın son haline bir göz atalım. Bu duvarda duvar kağıdı kullandım. Neden?
Kalktığınız zaman çiçekli desenli bir duvar kağıdı hoş duracaktır. Sizin de içiniz açılsın. Karşıya baktığınız zaman çiçek desenli bir duvar kağıdı görün. Mutlu olun. Perdede düz bir renk kullandım. Perdede duvara direkt monte edilen perde elemanı. Bunun ismini bilmiyorum. Bu şekilde tercih ettim. Simena'nın 02 numarasını tercih ettim bakın. 01 de olabilir. Bakın güzel duruyor. Perdede belki desenli bir şey tercih edeceksiniz. Ben duvar kağıdına çok yakın olduğu için desenleri birbirine çok çakışsın istemedim. Farklı dursun da istemedim. O yüzden düz bir perde tercih ettim. Perdeyi halatla, iple, perde tutucuyla bağlayabilirsiniz. Ben düz kullandım burada. Direkt aksın istedim aşağıya. Evet, bu da benim bu tasarımdaki imzam olsun istedim. En önemli şey aile. Eviniz nasıl olursa olsun, evinizin tasarımı nasıl olursa olsun, içinde huzurlu bir aile olmadıktan sonra hiçbir işe yaramaz. O yüzden ailenizle birlikte huzurlu olabileceğiniz evlere sahip olun inşallah. Videomun yavaş yavaş sonuna da geliyorum. Gentaş'ın yine 42-35 numarasını kullandım rafta. Rafı taşıyan elemanlar makyaj masasının sandalyesinin ayaklarıyla uyumlu bir şekilde. Render almadım. Gerçekçi görünüşe ihtiyaç duymuyorum bu aşamada. Gerçekçi görünüm isterseniz render alabileceğiniz bir program bu aynı zamanda. Umarım size country ile ilgili evinizde kullanabileceğiniz ipuçları vermişimdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin kanalıma abone olmanız benim yeni videolar çekebilmem için çok önemli bir şey. Sizden çok rica ediyorum. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Unutmayın, herkesin zevkleri farklı, renk anlayışları farklı. Ha, bu arada size renkle ilgili bir şey söyleyeceğim. Yüksek lisanstayken renklerle ilgili bir ders aldım. Bize bir test yaptı hocalarımız. Hangi renk tonlarını daha iyi ayırabiliyoruz diye görmek için. Doğru ayırıp ayıramadığımızı görmemiz için uygulanan bir testte şunu fark ettim ki, size bunu neden açıklıyorum? Şunu fark ettim ki yeşilin tonlarını çok güzel ayıramıyorum diğerleri kadar. Yani doğru dizmemiştim onları. Renkleri diziyorsunuz böyle özel ayarlanmış bir ışık altında. O yüzden herkesin renkleri bakışı farklı. Renkleri görme biçimimiz bile farklı. Nazik bir biçimde yazarsanız onlara cevap da veririm. Okuyorum eleştirilerinizi. Bir videomun daha sonuna geldim. Daha fazla video çekmemi istiyorsanız kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın ki ben daha çok yeni içerik üretebileyim. Bana destek olmanız bu açıdan çok önemli. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.